Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komik montaj çekiyoruz. Hatta şimdi başlangıcım bile komik oldu yani. Başlayalım şimdi gidelim. Ulan ben bayrağımı asacağım. Takımın bayrağını asacağım diyorum. Ama teyze asıyor bayrağını. Koridorun halısı yani. Teyzenin Serap! Serap! Teyze bir bağırma. Mahalle imamı senle uyanıyor. Yabancılarda yağmur yağarken. Bak şimdi ne güzel yağmur yağıyor. Türklerde. Ayşe, Ayşe çamaşırlanacağım. Ayşe! Çok komik, çok komik, çok komik. Acıdı lan. Oyunculuk hayali. Silahımı dayayacağım kafana. Oğlum bende çok güzel oyunculuk var lan. Gidip kendimi ajansa yazdıracağım. Ajansta. Başla bakayım evladım. Vururum lan sizi. Pu pu pu. Dalga mı geçiyorsun lan sen? Adama bak. Gelin gelin. Karpuza gelin. Karpuza niye geleceklerse. Karpuz var sanki. Abi aklımda şerbet gibi plan var. Ne var oğlum kafanda? Abi aklımda fındık gibi bir plan var. Ne var oğlum kafanda? Abi aklımda Kütahya gibi plan var. Ulan adam mısın lan sen? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.